Doğru mu sence? Beni bir mahkum ettin. Her gece yarısı uykumu kestin. Kurduğum dünyayı yerle bir ettin. Bana bu yaptığın doğru mu sence?
Hatırladığın biri var mutlaka. Yoksa bu kadar yürekten, bu kadar kalbi okuyamazdın. Yanılmıyorum değil mi evladım?
Yanılmıyorsun. Öyle coşkulu, öyle güzel, öyle iyiydi ki istemeyerek, elimde olmadan tutulmuşum.
O ne diyor bu sevdaya?
Hiç, haberi bile yok. Duysa nasıl güler kim bilir.
Ya! Sil çıkar aklından, önce iş ve başarı. Aklında başka hiçbir şey olmayacak evlat. Bunu yapabilir misin?
Hı hı.
<laughs>
Annem ben çocukken öldü. Babam gece gündüz içer, çalışmaz. Hayırsız bir adam. Hıncını benden alır, acımasız döverdi. Kaçtım. Oryantal yapacağım pavyonda daha ilk geceden satmışlar beni. <laughs> Salih baba orada olmasaydı mahvolmuştum. Şansım gülümsüyor artık. Önce Salih baba, şimdi de sen varsın. Yalnız değilim. Ekmeğimi de kazanıyorum. İleride evlenir anne olurum. Kocamın kazancıyla geçinir, mutlu yaşarım, değil mi?
Dilerim mutlu olursun. Benim öyle bir şansım yok. Ümidim de.
Neden yok?
Fakir hayatımın kenarından bir yıldız gibi akıp geçti o kız. Haddimi bilemedim. Takıldım.
İstemeyerek üzdüm seni.
Yo. Salih babanın dediği gibi unutmayalım. İşim gücüm para kazanmak olmalı.
Sana iş bulsam çalışır mısın?
Hiç durmam.
Seni çalıştığım pavyona götüreceğim. Patron dinlesin. Bakalım ne diyecek?
<laughs>
Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum seni? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler.
Aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum seni? Şarkılara
Tamam, olur bu iş, olur. Bu gece başlayabilirsin.
Sağ olun.
Başlangıçta 5000 lira yevmiye. Daha fazla veremem.
Ne verirsen razıyım.
Anlaştık.
Salih babaya yük olmayacağım artık.
Hayırlısı olsun.
Sayende attım ilk adımı. Bundan sonrası daha kolay. Sağ ol bacım.
Görevimdi.
Sen hiç kimseyi durup dururken göklere çıkartmazsın. Mutlaka cevherli biridir.
Gerçekten de bir cevher. Kendine mahsus şarkıları var. Pek de tesirli söylüyor. Bir dinlesen bana hak vereceksin.
Hay hay! Bu geceden tezi yok, dinlemeye hazırım. Sen kahveni iç, keyfine bak.
Heh, sağ ol.
ızdırapla geçti giden yılların. Bahar neresinde, yaz neresinde? Izdırapla geçti giden yılların. Bahar neresinde, yaz neresinde? Hıçkırıkla biter o şarkıların. Beste neresinde, söz neresinde? Hıçkırıkla biter o şarkıların. Beste neresinde, söz neresinde? Gözyaşıyla silik hatıraları. Sevgi neresinde, aşk neresinde? Gözyaşıyla silik hatıraları. Sevgi neresinde, aşk neresinde? Kendimiz istedik bu ayrılığı.
Kader neresinde, aşk neresinde? Kendimiz istedik bu ayrılığı. Kader neresinde, şans neresinde?
Benim için tamamdır. Lakin seçme kaliteli müşteri nasıl karşılar bilemem. Ama bir gece için deneyeceğim.
Benim de istediğim bu zaten.
Yetmedi mi? Daha sürecek mi bu üzüntün?
Arif'i buluncaya kadar sürecek. Birkaç gün daha aramazsa beni, bir yerden haber çıkmazsa gazetelere ilan vereceğim. Polise gideceğim.
Niçin üstüne düşüyorsun bu kadar?
Kimsesiz ve parasız. Nasıl yaşar İstanbul'da?
Yaşayabiliyor ki bizleri aramıyor.
Onu yerinden yurdundan ben ayırdım. Sahip çıkmaya, verdiğim sözü tutmaya mecburum.
Pervin'i hiç böyle görmemiştim. Aklıma başka şeyler geliyor.
Nasıl başka şeyler?
Bir insana yardım etmek için bu kadar çırpınması, bu kadar üzülmesi şaşırtıyor beni.
Beni de. Basit bir alaka değil bu.
Yoksa o çulsuz garibana mı tutuldu?
Beni korkutan da bu işte.